Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben e, benim videolarımdan takip ediyorsunuzdur. Ee, Ufak bir köyde e, emlakçılık yapan bir insanım. Ee, Bizim köyümüzde ve köylere e, genç nüfus gel kalmadı. Bunun en büyük sıkıntısını yaşıyoruz. Yerlerin satılma sebebinden en önemlilerinden biri de genç nüfusların köylerde ikamet etmemesinden dolayı satılıyor. Şimdi biz buralardaki e, istihdamı ve veya e, nüfusu veya e, genel olarak bütçeyi arttırabilmek için insanları tarıma yönlendirmeye çalışıyoruz. Ancak yer alan insanlar İstanbul'dan geliyorlar, yer alıyorlar. Zeytinliklerini bakıp oradan bir e, gelir elde etmek, bir ekonomiye can katmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bunun akabinde tabii ki e, üretim yapıyorlar, bakıyorlar. İşte kazmasını, küreğini, işte zeytin toplayabilmesi için çul, merdivendi, kasaydı, bu gibi ihtiyaçları oluyor. Tabii bunları koyacak e, bir yer, muhafaza edecek bir yer lazım. Ufak bir kulübe yapıyor. Kulübeye geliyorlar, tarıma aykırı ve işte imardı, oydu buydu deyip mühürleniyor. Böyle olunca insanlar e, köylere gelip e, yatırım yapmak ya da akabinde tam tersi e, üretim yapmak, zeytin üretmek gibi e, girişimlerde bulunmuyor. Adam e, gelecek, zeytin dediğin meyve ağaçta bir sene beklediği gibi bir senede e, havuzda ya da bidonda fermentasyonunu tamamlaması için bekleyen bir meyve. Hemen alıp yenilecek bir meyve değil. Adam belki ürettiği zeytini depolayacak bir yeri yok. E, köyün merkezinde, çoğu köylerin merkezinde arsa denilen e, yerler kalmadı. Bizim burada olduğu gibi. Böyle